Taca piru na minha xota e passa Glock na minha cara. Taca piru na minha xota e passa Glock.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Ben Ecemsu.
Ben Derva.
Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Gece vlog çekiyorum.
Evet, gece vlog çekeceğiz. Ve bunu çok uykuluyken yapacağız. O zaman ilk şeyimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geçiş yapmaya çalışacağız. O zaman <laughs> arkadaşlar olmadı, bir daha deniyoruz. Gel Erva. <laughs>
Ne?
Arkadaşlar gene geçemedik. Evet arkadaşlar, gene olmadı. Komik biraz. Evet. İnşallah olmuştur geçiş bu arada. Şimdi saçlarımızı tarayalım bence.
Saçını. Evet.
Saçlarımızı tarayıp geliyoruz biz. Gel geçiş. Hop. Evet arkadaşlar, ben niye göz bandı taktım? <laughs> Arkadaşlar göz bandı taktı. Arkadaşlar biz bunu göstermeyi istiyoruz şimdi. Çünkü geçişten sıkıldık. Şimdi de saçımızı tarayacağız.
Aa, bir şey düştü. Bir dakika, ben kamerayı tutayım.
Krem ben aldım kremi, tamam. Koyar var. Tamam. Koyuyoruz. Sakin. Tamam.
Dik. Saçımı kremleyeceğim ama şu anda ona hastalık. Bir şey oldu.
Bu ne araba?
Saç kremi. Ama bende şey var. Bilmiyorum. Bunu annem sanırım benim saçıma özel almış. Yani özel değil de bilmiyorum.
Evet, özel değildir bu. Bir beauty yazıyor. Şimdi marka gibi olmaz arkadaşlar. Reklamını yapmadık. <laughs> Sadece söyledik değil mi Erva?
Evet, bir dakika, benim aynaya bakmam lazım. Hı.
Arkadaşlar. Az önce bir söz ona baktık. Ama öyle dedi Erva. Ben de sevmedim o yüzden. Böyle tarayacağım sadece. Kısmı. Evet arkadaşlar. Saçlarımızı taradık. Şimdi ne yapalım?
Taramadık, ben daha halletmedim.
Hemen oturmamış arkadaşlar. Ben taradım. Erva'yı bekleyelim.
Erva'da taradıktan sonra geliyoruz biz arkadaşlar.
Gelmiyoruz arkadaşlar çünkü bitti.
<laughs> Tamam o zaman. Şimdi ne yapsak? Şimdi dişlerimizi fırçalayalım bence.
Tamam. Hadi fırçala.
Dişlerimizi fırçalayıp uyuyacağız arkadaşlar biz artık. Ya da başka bir şey de yapabiliriz.
Uyuyacağız mı? Krem var. Krem var.
Ha, yüzümüze bir de krem süreceğiz. O zaman dişlerimizi fırçalarken bir geçiş yapalım banyoya doğru. Işınlanıyoruz. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, birbirimizi yarım yarım çekiyoruz şu an. Ben ilk Erva'yı biraz çekeceğim. Sonra Erva beni biraz çekecek. Değil mi Erva?
Hı hı.
Allah düşüyordum. Ayna. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Kapatıyorum. <laughs> Hop.
Arkadaşlar şimdi cam su sürüyor.
Şimdi ben fırçalayacak.
Ağzımda hala nane tadı var.
Ay, o kayıyor. <laughs>
Son kez fıs fıs.
Arkadaşlar krem buraya Heybeliada'da olduğumuz için krem bulamadık.
Aç elini.
Bir galiba ben sıkarım kendime. Gelmiyor. Bir dakika. Gelecek şimdi. Geliyor. <laughs> Bir dakika, ben bunu çalıştırıp geliyorum. Düzeldi arkadaşlar. Şimdi sıra Erva'da. Ferahlasın şuralarında. Ağzım hala ferah ferah ferahladı. Ferah ferah ferahladı ne ya? İşte hala ferah. Bir şey var Erva. Bir bekle. Tamam. Gitmiş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.